Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi üç A Y T Türk Dili ve Edebiyatı konu dağılımıyla karşınızdayım. Malumunuz çok feci bir olay yaşadık. on şehrimizi derinden etkileyen, ülkeyi yasa boğan büyük bir de deprem felaketiyle karşı karşıyayız. Hepimiz çok üzüntülüyüz. Ee, ancak öğrencilerimiz için de hayat devam ettiği için maalesef böyle bir açıklama yapmak durumundayız. Yani, e, Milli Eğitim Bakanlığı, Ö S Y M açıklamaları ardı ardına, e, gerçekleştiriyorlar. Bizler de YouTube kanalından sizlere bilgi vermek için çeşitli bilgileri derleyip en doğru, en etkili bilgileri takdim etmek için karşınızdayım. Şimdi, e, nasıl bir dağılım olacak hocam? Yani iki bin yirmi üç A Y T Türk Dili ve Edebiyatı'na hangi konulardan mesul olacağım? Hangi konular çıkartıldı? Hangi konularla karşı karşıya olduğum için, yani olduğumu bilmeliyim ki ona göre güzel bir soru çözeyim, deneme yapayım, hangi deneme benim için etkilidir gibi böyle sorular ardı ardına geliyor tabii doğal olarak. E, ben de elimden geldiğince iyi bir araştırma yapıp sizlere takdimde bulunmak istedim. Şimdi yani neler var konu itibariyle? İslam öncesi Türk Edebiyatı, yani Göktürkler, e, tabii sözlü dönem Uygurlar ve Uygurların bırakmış olduğu eserler. E, bunlar önemli. İslam öncesi Türk Edebiyatı, koşuk olsun, sagu olsun, bunlarla ilgili çok özel, destanlarla ilgili çok özel sorular da gelebilir. Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemleri derken işte tabii mesela Tanzimat döneminin, Servet-i Fünun, Fünun döneminin veya ne bileyim Milli Edebiyat, Fecr-i Ati gibi dönemlerin e, genel özelliklerinden yola çıkarak bir soru gelebilir. E, ve bu tabii dönemlere göre ayrılmış değil biliyorsunuz, e, kitaplar şu anda. E, makale, deneme, şiir, öykü gibi çeşitli şekillerde tasnif edildi. Ve, e, tabii tür tür tasnif edildiği için Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemleriyle de ilgili, e, bazı sorular o kitapların baş kısmında yer almakta, soru bankalarının yani o kitaplar derken. Şimdi en önemli başlıklardan bir tanesi şiir bilgisi. Şiir bilgisi çok genel bir tabir tabii, şiirle ilgili daha fazla soru olacağını düşünüyorum ben. Yani iki bin yirmi üç A Y T'nin aslında iki bin yirmi A Y T'si ile bir bağlantısının olacağını düşünmekteyim. Sizlere tabii ayrıca hani tahmin soruları da hazırladım. Lakin, e, ondan önce iki bin yirmide, e, Ö S Y M neler sormuş? Bununla alakalı bir analiz yaptım ve bu analizden yola çıkarak size bir başka video daha hazırladım. Şimdi, e, tabii şiir bilgisi genel tabir dedim. Bunun içerisinde nazım şekli, yani şarkı olsun, türkü olsun veya koşma, semai gibi böyle nazım şekilleri sorulabileceği gibi ilahi, nutuk, devriye gibi tasavvuftan veya koçaklama, işte taşlama gibi halk edebiyatından bazı türlerle karşılaşabiliriz. E, nitekim sevgili dostlar, nazım türleri derken böyle de soru sorulmuş, sorulmaktadır, sorulacaktır.
Kafiye çeşitleriyle ilgili genel bir soru içerisinde eritilebilir. Yani tam kafiye, zengin kafiye, tunç kafiye vesaire gibi, cinaslı kafiye falan bu şiirle ilgili hangisi söylenemez şeklinde bir soruyla karşımıza çıkabilirler. Şiirde ölçü derken şiirin aruz ölçüsü, hece ölçüsü veya serbest nazımla yazıldığıyla ilgili yine genel bir soru içerisinde bir e, takdimde bulunabilirler. Edebi sanatlarla ilgili özel ve özgün bir soru soruyorlar biliyorsunuz. Her sene bir tane mutlaka soru geliyor ve edebi sanat derken altı çizili sözlükteki edebi sanat aşağıdakilerden hangisidir diyebileceği gibi bir örnek şiir verip bununla ilgili, yani o şiirden yola çıkarak verilen edebi sanatın benzeri aşağıdakilerden hangisinde veya özdeşi hangisinde vardır gibi bir soruyla karşımıza çıkabilirler. Geçiş dönemi ürünleri nelerdir diye değil tabii ama ürünleriyle ilgili olarak bunlar İslamiyet'e geçiş dönemi ürünleriydi. Divan Lügat-ı Türk'ten başlayarak Kutat Kubilik, Atabetül Akayık, Divan-ı Hikmet gibi e, eserlerdi. Yani Dede Korkut da bunun içerisine alabiliriz tabii ki. Halk edebiyatı ile ilgili genel bir soruyla karşımıza çıkabilirler. Aşık halk şiirinin genel e, geneliyle ilgili soru sorup veya aşıklık geleneği, aşıklığın içerisindeki öyküler vesaireler bununla ilgili genel bir soruyla karşımıza çıkabilirler. Yani tabii aşık halk şiiri derken şairleri de bir kenara koymuyoruz. Şairlerle de ilgili özel bir soru sorulabilir. Yani işte Karacaoğlan'dan Dertli'ye veya işte e, Kayıkçı Kul Mustafa'dan Aşık Ömer'e kadar, e, Aşık Mahsuni Şerif'e kadar herkes sorulabilir. Biliyorsunuz e, birinci dönem, e, on ikinci sınıflar birinci dönemde e, aşıklık geleneğinin Cumhuriyet dönemi şairleri de işlendi. Dolayısıyla hani e, bunlar da dahil. İkinci dönem konuları dahil olmadığı için onu alamıyoruz. Oraya geleceğim ama anonim halk şiiriyle ilgili mani karışık düzlemde verilmişti e, ve düzgün şekli aşağıdakilerden hangisidir gibi bir soruyla karşımıza çıkabilirler. E, anonimde türkü veya maniyle e, ya da bilmece de olabilir ama daha çok ikisiyle ilgili soru sorulabilir. Evet dostlar, şimdi tasavvuf halk şiiriyle ilgili bir soru sormayı yeğliyorlar, benimsiyorlar sevgili dostlar. Tasavvuf halk şiiri derken ilahisi, tevriyesi, şatiyesi, yani nutuk, bunların hepsi olabilir. Örnek bir parça verilip bundan yola çıkarak hangisi söylenemez veya hangisinden alınmıştır gibi bir soruyla karşımıza çıkabilirler. Divan edebiyatının genel özellikleriyle ilgili numaralandırılmış cümleler verilip bununla alakalı olarak soru sorulabileceği gibi divan edebiyatının kavramlarıyla da ilgili parantez içerisindeki kavramla örtüşmemektedir şeklinde bir soruyla karşımıza çıkabilirler. Şimdi burada biraz divan edebiyatını önemli e, düşünüyorum, önemlidir diye düşünüyorum. Şöyle, neden önemli? Hocam sen divancı mısın falan, mesele o değil. ÖSYM'nin neci olduğu. Dolayısıyla ÖSYM böyle zaman dilimlerinde birazcık daha divan edebiyatına böyle önem vermiş, onu birazcık daha e, didiklemiş, ince noktalarına kadar soru sormuş. O yüzden divan şiirini, divan edebiyatını çok iyi bilmen gerekiyor. Biz sana orada beyit ezberle falan filan demiyoruz. Yanlış anlaşılmasın lütfen.
E, ancak bazı şeyleri bilmemiz gerekiyor. Sanatçıları çok iyi bilmen gerekiyor. E, işte türleri orada, kasidenin içeriklerini vesaire, fahriye nasıl ayırt edilir, methiye nasıl ayırt edilir gibi, nesip teşbih bölümleri falan kasidede nasıl olur? Yani buna kadar her şeyi bilmek gerekiyor. E, divan şiiri kavramları demişim. Yani gazavetname nedir, işte e, tehsil nedir falan gibi böyle kavramları bilmemiz lazım. Kıyafetnameler falan, yani sürnameler veya bunlarla ilgili örneklerden yola çıkarak soru sorulabilir. Evet, soru çözümlerinde de bunlardan size takdimde bulunacağım. Divan şairleri, yani on üçüncü yüzyıldan başlayarak on dokuzuncu yüzyıla kadar on sekiz dahil, ayrılık sevdaya dahil gibi oldu ama yani bütün şairlerden sorumlusun. Dolayısıyla hepsi sorulabilir. Necati'si de, Baki'si de, Nedim'i de, hepsi. Yani Nefisi de. Edebi akımlar sevgili dostlar. Edebi akımlar her sene ÖSYM'nin kesinlikle sorduğu başlıklardan bir tanesi. on birinci sınıfta biliyorsunuz bir, e, birinci dönem ilk konular edebi akımlarla başlıyor. Ede, edebi akımlar maalesef on birinci sınıf kitabında biraz sınırlı, yani naturalizm de dahil olmak üzere takdim ediliyor. Ee, ancak ÖSYM sınır tanımıyor. Yani e, egzistansiyalizmi de sorabilir. Hocam telaffuz bile edemedin diyebilirsiniz. Yani e, sürrealizm de sorabilir. Her şeyi sorabilir. E, nihayetinde sordu da e, sorulmadık bir şey kalmadı hocam diyebilirsin. Evet, biraz ince sorularla karşımıza çıkabilirler. Tanzimat şiiri, e, yani e, şair olarak Namık Kemal, işte İbrahim Şinasi, Ee, yine e, Ziya Paşa, Ziya Paşa'dan alınmıştır. Mesela şöyle bir soruyla karşınıza çıkabilirler. Hangi e, aşağıdakilerden hangisi e, Ziya Paşa'dan alınmış bir şiir örneğidir gibi bir soruyla karşınıza çıkabilirler. E, evet, yani dönemde belki kadro çok kalabalık değil şair açısından. Yani Abdülhamit Tarhan veya Recaizade Mahmut Ekrem, Muallim Naci gibi isimler vardı şiir açısından. Bunların yapmış olduğu tabii tartışmalar var vesaire, böyle genel bir soruyla da karşımıza çıkabilirler zemzeme demdeme konusunda olduğu gibi. Tanzimat romanı olarak içeriklerine dalabilirler. Hatta çok güzel bir soru sormuş iki bin yirmi A Y T'sinde Felatun Bey'le Rakım Efendi'den yola çıkarak e, buradaki konuyla özdeş olarak söylenebilecek şiir veya o dönemin insanlarını anlatan e, veya romanı özetleyen dörtlük veya şiir hangisidir gibi özgün, enteresan, güzel bir soru sorulmuş. Onu da diğer videoda takdim edeceğim. Tanzimat hikayesiyle ilgili olarak tabii Müsameretname Emin Nihat'ın var mesela, Letaifi Rivayet var Ahmet Mithat Efendi'nin. Yani hikaye çok ön planda olmamakla birlikte tabii bir hikayeden bahsetmek mümkün. Romantik başlayıp sonra realizme doğru evrilen çevrilen bir hikayeden bahsetmek mümkündü.
Yani hikayeden çok belirgin soru olmamakla birlikte daha çok ben olsam roman sorardım ama hikayeyle ilgili genel bir soru da yapılabilir. Ee, Servet-i Fünun şiiri ki çok çok önemli çünkü batılılaşma serüvenimizde Servet-i Fünun şiiriyle karşılaşıyoruz ve e, Tevfik Fikret'le sonra Cenap Şahabettin'le devam eden e, ve tabii çok önemli ve özgün şiirlerin yer almış olduğu e, bir şiirdir. E, Servet-i Fünun şiiri. Her ne kadar biraz kapalı anlatımlı olsa bile Servet-i Fünun'la ilgili olarak önemli bir e, soruyla karşımıza çıkabilirler. Servet-i Fünun romanı çok çok önemli. Yine batılılaşma serüven, serüveninde mühim romanlar yazıldığı için Halit Ziya Uşaklıgil ile ilgili özgün ve özel bir soru sorulmuştu. Orada biraz böyle Abdülhak Şinasi Hisar gibi kokuyordu soru ama efendim köşkler vesaire diyordu, İstanbul diyordu, Boğaziçi diyordu. Abdülhak Şinasi Hisar gel beni işaretle der gibiydi ama cevap Halit Ziya idi. Böyle özgün metinler hazırlıyorlar malumunuz tanıtırken. Efendim Servet-i Fünun'un hikayesi gene biraz sönük e, bence. E, dolayısıyla orada soru, oradan soru yapmaktansa romandan soru yapmak daha mantıklı. Yani e, romanın içeriklerine de dalabilirler veya oradaki bir romandaki karakteri tanıtıp o karakterden yola çıkarak bu karakterle ilgili oluşturulabilecek şiir hangisidir gibi özgün bir soru olabilir örneğin. E, Fecr-i Ati şiiri ve şairleri, şairleri derken çoğul yok ama Fecr-i Ati biraz Servet-i Fünun'un devamı gibi nitelendirilen şiir ve Ahmet Haşim'i sever Ö S Y M. Oradan yola çıkarak özgün bir soru sorabilir veya bunların bildirisinden yola çıkarak Fecr-i Aticilerin bir soru sorabilir. Milli Edebiyat şiiri, Milli Edebiyat şiiri e, tabii Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, efendim tabii sonrasında devam eden Beşhececiler falan var, Ali Canip Yöntem var. Yani burada tabii çok hocam müthiş bir şair yok ama olsun, yine de oradan böyle bir dörtlük verebilir, karşılaştırmalı sorular yapılabilir. İki tane dörtlük verip de bunlardan hangisinin işte aşağıdaki verilen şairlerle ilgili olup olmadığı ile ilgili bir soru sorulabilir. Evet e, sevgili dostlar, şimdi başka neler hocam? Milli Edebiyat romanı işte önemli romanlardan bir tanesi. İçeriklere dalabilirler burada. Mesela Yakup Kadri gibi özgün ve özel bir isim var. Reşat Nuri Güntekin gibi bir isim var. Halide Edip Adıvar gibi bir isim var. Milli Mücadele Edebiyatı var. Milli Edebiyat romanının içerisinde Refik Halit Karay var değil mi? Yani tabii hikayesinde çok önemli isimlerden biri Ömer Seyfettin Milli Edebiyat'ta. E, sonrasında tabii Milli Edebiyat hikayesini kısmen devam ettiren Sabahattin Aliler var ki burada Maupassant tarzı hikaye dediğimiz bir hikayeyle karşılaşıyoruz. Ve Cumhuriyet dönemi, Cumhuriyet döneminin e, sevgili dostlar hani e, girişiyle ilgili bir soru, genel bir soru belki ama hani genel soru biraz zor diyorum ben. Özele insin, özele inerek soru sorulabiliyor. Tanımlamalarda bulunup bundan yola çıkarak verilen tanımla ilgili şiir veya dönemle ilgili olarak şiir aşağıdakilerden hangisi olabilir gibi bir soru olabilir örneğin. Beşhececiler her ne kadar Milli Edebiyat döneminde yani bin dokuz yüz on yedide başlamış olsa da bin dokuz yüz yirmi üç ve sonrasında da devam ettiği için Beşhececilerle de ilgili özgün bir soru sorulabilir. Faruk Nafiz Çamlıbel örneğin bir, birinci dönem biterken on birlerde Beşhececilerle de neredeyse kapatıyorduk. Yedi Meşaleciler de orada kısmen değindiğimizdi. Mesela Yedi Meşaleciler aynı zamanda bildiri yayınlayan ikinci topluluk olarak karşımıza çıkıyor ve Cumhuriyet döneminin topluluk olarak bildiri yayınlayan ilk topluluğu ve burada Ziya Osman Saba çok önemliydi. Unutmam seni Ziya Osman Saba, ben telif yedim bu şairimizin torunlarından. Evet, o videoyu kaldırmak durumunda kaldım. Yani şiirin bütününü çözmüşüm maalesef. Şimdi e, dolayısıyla birinci yeni, birinci yeni ile ilgili çok özgün bir soru vardı. Yine iki bin yirmi A Y T'sinde aşağıdakilerden hangisi e, birinci yeni topluluğuna veya garip akımına ait bir şiir olmaz gibi bir soru. Efendim ikinci yeni yine Ö S Y M'nin değerli bulduğu ve sorduğu alanlardan veya işte akımlardan diyebiliriz. Şöyle ikinci yeni topluluğu ileriye kalır mı kalmaz mı diye böyle abidik gubidik şiirler yazmış bunlar falan diye diyenler, o dönemdeki kavgacı eleştirmenler öyle şeyler söylemişler ama tabii ki sanatçılar günümüze kaldığı gibi e, onların böyle özgün şiirleriyle karşımıza çıkabilirler. Hangisi ikinci yeni topluluğuna ait bir şiir olabilir gibi ya da gazeteciyle bir e, eleştirmeni konuşturur. E, bu diyalogtan yola çıkarak hangi şiir e, eleştirmenin söylediği şiire örnektir gibi. Hisarcılar milli ve manevi şiirde ve memleket edebiyatı yeniden doğuyordu ve birinci yeniye, ikinci yeniye, sonra maviye, toplumcu şiire. Ben bu arada toplumcu şiiri unutmuşum, yazmamışım burada ama toplumcu şiirden Nazım Hikmet Ran çerçevesinde gelişen bir şiirden bahsedilebilir. Kasıt yok ama unutulmuş, özür dilerim. Maviciler ve Attila İlhan'ın önderliğinde bir nevi oluşan Mavi Dergisi etrafındaki sanatçıların oluşturduğu ÖSYM bu arada Mavicilerden Attila İlhan'ı çok seviyor. Ferit Edgü de onun içinde belki ama e, Ahmet Oktay falan var. E, lakin Mavicilerden soracağı en önemli isim e, Attila İlhan'dır. E, rahmetle anıyoruz e, sanatçı. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli arası hikaye, evet çok önemli. E, sonra bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli romanı e, çok önemli. Çünkü on birinci sınıfta da bu konular görülüyor. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli arası tiyatro. Ee, yine e, tiyatroda da e, on birinci sınıfta da görüldüğü için yani buradan da yola çıkarak soru sorabilirler. Geleneksel Türk tiyatrosunu bu arada yazmamışım. Ee, önce yazmalıydın hocam. Neyse, o da zaten özgün bir soru olarak karşımıza çıkabilir. Evet, şimdi asıl fasulyenin faydalarına geldik hocam diyebilirsin. A Y T edebiyatı hangi konular yok? Yani şöyle tabii iki bin yirmi üç diye yazalım.
Ünlemimizi atalım. Can dostlar, bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen arası roman yok. Efendim bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen arası roman örnekleri yok. Yani içerik sorulmayacak. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk romanı yok. Dünya edebiyatında roman örnekleri hocam zaten sormuyorlardı, haklısın ama yine de yok. E, bin dokuz yüz elli sonrası Türk tiyatrosu içerikler vesaire yok. Yani Haldun Taner'lerin eserleri, e, Ce-, Cevat Fehmi Başkutlar'ın eserleri falan içerikleri vesaire gibi genel bir soru, e, sorulmayacak. E, şimdi tabii Orhan Asena'lar vesaire ama tabii Orhan Asena'nın, e, belki böyle dolaylı olarak bir şey de karşınıza çıkabilir gerçi de. Yani Türk Edebiyatı'nın Shakespeare'i falan olduğu için ama yani eser içerikleri itibariyle sorulmayacak elliden sonra yazmışsa sanatçı. Deneme zaten ÖSYM neredeyse hiç sormuyordu denemeyle ilgili bir soru. Dünya Edebiyatı deneme yok. Peki bin dokuz yüz yirmi üç elli arası Türk Edebiyatı'nda deneme veya elli sonrası deneme yok. Ee, peki Cumhuriyet dönemi söylev yok. Nutuk yok. bin dokuz yüz elli sonrası tartışma çeşitleri yok. Yani bin dokuz yüz elliden sonraki edebiyat dönemiyle ilgili soruyla karşılaşmayacaksın canım arkadaşım. Esen kal, videoları beğenmeyi unutma. Devam edeceğiz. Tabii çok özgün ve özel bir takım, e, bilgiler vermeye devam edeceğiz. E, takipte kalalım. E, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. E, tabii T Y T ile ilgili bomba gibi bir açıklama yapıyorum. E, bu video yayınlandıktan hemen sonra yarın ya da ertesi gün, e, diğer video ile ilgili açıklamalar karşınıza gelecek dostlar. E, kendinize iyi bakın. E, yardımlaşma zamanı, bilgileri birbirimize paylaşma zamanı. İnsan kendisi için yaratılmadığına göre lütfen, e, canım arkadaşım uzaktalar bunlar diye düşünme. E, on ildeki kardeşlerimize her şeyimizi paylaşacağımıza kanaatim tam. Paylaşacağız. Ben de elimden geleni yapacağım. E, hepimiz elimizden geleni yapacağız sevgili dostlar. Evet, esen kal.